Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani fasulyelerimi ve kaktüsümü toprağa ekeceğiz.
Gel. Ben burayı taşıyacağım, buradan alacağınız hadi.
Yani kameraman bu sefer alamazdı.
Alo getir, getir şeyi.
Basit. Şimdi takip et bizi kameraman bana. Evet.
Bunları, bunları alacağım böyle buradan.
Şimdi ilk kesemle buradaki ektiğimiz topraklardan bunları alıyoruz.
Nerede?
Getir saksıları şimdi.
Saksıları getir.
Şimdi de saksıları getiriyoruz.
Doldursun deden.
Saksılarımız.
Saksıları bul, bunları koy buraya böyle yani.
Şimdi kaz, o kazdığımız toprakları böyle koy.
Tabağın içine koy işte ya. Buradan alırsınız.
Yapım aşaması eğlenceli. İsterseniz siz de yapabilirsiniz.
Tamam yeter ona.
Tamam dur.
Burayı da getirin.
Bekleyin.
Buna koymuyor musunuz?
Bunu koyacağız mı? Koyacağız, bekle.
Koy bakayım. Ben şunu sırayla.
Şimdi bitkilerimizi alıyoruz.
Burayı da getirin.
Ben ilk tohumu alıyorum şimdi. Hiç sıkmıyoruz.
Ver bakayım buraya.
Yanlış bir şey yaptım.
E, gelin bırak onu. Bırak onu ya. Gelin al şöyle hala. Ha, bu işi öğrenin ya.
Bunu buraya koyduk. Şimdi üstünü kapatıyoruz.
Bak öyle bir tane elle olmaz, böyle iki tane elle nasıl oluyor değil mi?
İyice kapat. Yakınlaş biraz. Sonra hemen ikincisini de alalım.
Burada iyice dolduracaksın. Buralarda var yani şey. Hı, tamam şimdi dur bakayım. Burayı, burayı buradan da alalım. Gel şimdi.
Of, çok zor.
Ee, ben bu işin ustasıyım.
Bizim bir tane çatlamış.
Hı?
Çatlamış çatlamış. Şimdi diğerini de alıyoruz.
Git biliyor musun?
Aa, kök salmış.
Tamam mı? Doldu mu?
Evet.
Bu iyi mi? Bunu da buraya ekelim. Birazcık toprak koyalım hemen. Bekle.
Doldu mu Aliş? Sana da gösterelim. Tamam.
Şimdi bakın. Ben bu kökleri hiç sevmiyorum. Biraz kötüler.
Bu kökler onun toprağa tutunmasını sağlayacak.
Evet. Bakın halamı iyi dinlediniz. Kökler olmadan toprağa tutunmaz. Tamam, şimdi sonuncusunu da pamuklardan çıkaralım böyle.
Çıkarıyoruz.
Tamam mı? Bitti mi?
İsterseniz videoyu yakınlaştırabilirsiniz.
Toprak lazım mı? Toprak lazım mı?
Yok dede.
Tamam yeter, yeter. Yok. Ayaklarım ağrıdı.
Lazım değil mi? İyi.
Şimdi sonuncusunu da koyuyoruz.
Oldu mu onlar, tamam mı?
Ben şimdi bunu güzel görünmesi için biraz üstüne toprak koydum.
Bu bina çatlamış. Yan taraf var ya, çatlamış biraz.
Tamam. Şimdi herkesin herkesin bildiği gibi hadi beni takip et. Can suyu koyuyoruz. Bunu böyle koyalım.
Bak onlara altlık var şurada yanda.
Evet.
Gel bakalım. Bu büyüğe.
Hala bu zaten, hala bu altlıklı.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamam ben bilemedim.
O hangisi?
Bu altlıksız.
Tamam şimdi.
Kanka bunun içinde bir şey var mı?
Yok boş toprak o. Şimdi kaktüsü ekin.
Heh. Şimdi ilk can suyumuzu veriyoruz.
Az veriyorsun.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek veriyoruz.
Tamam yeterli. Şimdi kurnayı yerine. Ay şey hortumu okey.
Kornayı yerine koyalım. İşte hortum. Yanlış dedim.
Şimdi kaktüsünü ekeceksin.
Şimdi Aliş yapma. Bunu az buradan ben bayağı açtım. Şimdi kaktüs. Burada burada. Heh. Şimdi kaktüsü çıkarıyoruz.
Bunu ortaya. Şöyle biraz ortalaman lazım daha.
Alı, alı bu çıkmıyor.
Şöyle ortadan açacaksın. Ha, dedene söyle.
Bekle ben çıkarıyorum.
Ya ıslat onu biraz kökünü.
Bekle. Hala hayır, bunlar ayda bir sulanıyor. Ayda iki kez sularsam ölür.
Hı, ne çıktı bak.
Ve çıkardık.
Tamam. İyice gömeceksin bayağı bir.
Oldu mu?
Oluyor dedi. Şimdi böyle.
Bay, daha gömmen lazım onu.
Hala dur biraz. Biraz yakınlaş.
Hayır bir dakika onu daha gömmen lazım. Ortada kaldı. Tutulmaz çıkmaz. Bak kökü girmedi. Daha iyice bastırman lazım. İyice dibe. Evet evet. Böyle güçlü bir şekilde.
Öyle güçlü bir şekilde
Dur bakayım, dur bakayım.
Evet.
bastırıyoruz.
Deden yapsın. Deden de göstersin size. Bir dakika şöyle ortala bunu bir. Ortala bunu bir. Hı. Evet deden.
Bu iyi.
Bastırsın iyice bir dede.
Arkadaşlar yani bunlar yani halı bir getir bana. Öyle değil, bu şekilde. Bunlar bir dikenli değil, dikenleri var ama yumuşacık. Bakın.
Bunu, bunu ne yapacaksınız bunu?
Hiç acıtmadı. Onu Yeşim teyzeye vereceğiz.
Tamam onu eve götürürsün. Kırılmasın.
Ve hazır.
Tamam şimdi onun can suyunu veriyorsun.
Aa, doğru.
Azıcık su verin, az açın.
Sonra bunları Rahim.
Dur Bismillahirrahmanirrahim.
Az açın hala, hala.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Tamam yeter.
Tamam, yetti.
Tamam, kapat.
Hı.
Tamam yeter.
Fazla suyu da böyle yapalım.
Tak oraya şeye.
Fa- fazlası zarar.
Tamam. Tamam. Şimdi, şimdi e, kurlaya yerleştir buraya.
Şimdi hortumu yerleştirelim.
Ha, tamam bırak dursun öyle.
Şimdi bekleyin arkadaşlar. Yüzümü de yıkamayı unutmadım. Yüzümüzü de yıkayalım. İsterseniz yıkamayabilirsiniz.
<laughs> Ama şimdi.
Şimdi yayını kapatıyorum. Bay bay.